Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünleri iki küçük yavru çocuklara bakacağız. Yani iki çocuğun bakıcısı olacak, olacağız. Yani dört insanız. Dört taneyiz biz. Yani iki tane kız çocuğu. Kız çocuğu olduğu için alışverişe falan gitmek zorunda kalacağız. Şimdi elimizden falan inebiliyor. Köpekleri çok seviyorlar. Kedileri de seviyorlar. Yani çok karışık bir hayatları var. Yani alışveriş yapmak için onlarla çok kötü bir zaman geçmeyecek. Güzel geçse de biraz zorlayıcı olacağız. Olacak. Şahsen bana göre. Çünkü böyle videolardan ben çok yoruluyorum çekince de. Bir, bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane insanı yani bir bir böyle elimle böyle böyle yapmak çok kolay değil arkadaşlar. Hazırsınız. Başlayalım. Arkadaşlar şimdi çocuklar ne istese onu yapacağız. Ne istiyorsun kızım? Ne istiyorsunuz? Parka, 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 parka. Yine mi park? Hep bunlarla oyun oynayınca park, park, park. Ama gerçekten kendim oynayınca kendi kendime video çeker gibi yapıyorum. Ama gerçekten oynuyorum böyle. Uf, ben alışveriş yapmak istiyorum. Bu kızlar çok yaramaz. Belli ki bugün dersimiz çok kötü olacak. Ne dersi ya? Bugün günlük rutinimiz çok kötü olacak. Neyse artık gidebiliriz. Ha, bu arada gittiğimiz yer biliyor musunuz neresi? Şimdi parka gitmiyoruz. Üzüldüm. Ancak alışveriş yapıp gideceğiz. Arkadaşlar artık geldik. Burası biraz dağılmış da burada günümüz olmuş. Hanımefendi, burada tabii ki çekim yapmak yasak. Biz siz reklam ediyoruz sadece. Ne olacak ki? Müşteriniz artır. Tamam, tamam, reklam edebilirsiniz.
Ay merhabalar. Ne güzel bir yer. Gördünüz mü? Dedim size artık yani. Gelirler müşteriler. Ama siz onu yayına koymadınız ki. Ne olsun? Koyunca daha çok yani müşteri gelir. Videoma da like gelir. Neyse artık biz alışverişimizi yapabiliriz hepimiz. Şimdi özür dileriz arkadaşlar ses geldiyse. Ay ben bundan alacağım. Hep bu, bu yere gelelim. Çok güzel. Alışveriş merkezi bura. Zaten biliyoruz ya alışveriş merkezi. Ben ürünlerin tazeliğine falan bakacağım, alacağım. Çok güzel ürünler var. Uf, biz de alışverişimizi yapalım. Hemen çıkalım yani. Burada vakit gitmesin. Ben kakao süt istiyorum. Süt. E sütümüz var zaten. Bir çilek milek falan meyve istiyor musun? İstiyorum. Hmm. Meyve falan koyayım ben de, yer bence. Neden yemesin ki meyveni kim sevmez. Acıkınca parkta yeriz. Yeriz. Ee, eğer elmanı getirebilsem. Ba, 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 ba. Havuç falan da yeriz. Yeriz yani. Çilek de atayım. Şimdi gidebiliriz parka. Oyun parkını istemiyorum. Toka'nın evini istiyorum. Tamam. Arkadaşlar çok zorucu bizim için değil. Daha çok Turhan için. Evet, benim için arkadaşlar çok zor. Çünkü ben alışverişi yaptım. Şimdi gidebiliriz Toka'nın evine. Arkadaşlar geldik. Gördüğünüz üzere Toka'nın evine yerleştireceğiz. Eşyaları burada Toka ile birlikte yiyeceğiz. Yani Toka bana söz vermişti bir gün kıyafet falan verecek. Verir misin tabii? Tabii ki de veririm. En yakın arkadaşım Turhan. Şimdi geliyor.
Özel havuçlar, çilekler, ananaslar ya da bir kavun. Şimdi şunları doğradık. Bana kıyafet vereceğine söz vermişti. Ben de burada iki tane kıyafet almak istiyorum. Erkek için görünüyor yani. Ben alırım değil mi Toka? Aşağıdaki insanlardan birisinin sepetini alayım. Bana lazım olur. Heh, tutayım. Bu arada teşekkür ederim. Bir şey değil. Ee, ben bunu istiyorum. Güzel olmasa da giyerim belki bir gün. Ne bileyim ya, ama çok da güzel değil yani, eski moda falan. Fakir olduğum için bu sahtesi, çünkü kanalıma abone olmuyorsunuz diye ben en fakir YouTuber'ım. Neyse ya, bunlardan almasam da olur değil mi? Hiçbir sorun olmaz. İstersen alabilirsin. Ha, neyse ben bunları gidince getireceğim. Koyayım şuraya. Ha. Ben istiyorum Toka'nın evini gezeyim. Hiç gelmemiştim. O bizim yerimize gelmişti. Tamam, gidebilirsin tabii ki de. Evi gezebilirsin. Yuppi. Odası ne güzel. Hmm, gideyim bu tarafa. <gasps> Vay canına. Kamerası da var. Hmm, kitap refleri. Rafı çok güzel. Biraz fakirmiş Toka. Çok az şey var. <gasps> Çok güzel tuvaleti de. Her şey çok güzel. Vallahi çok iyi. Toka ilk bizim arkadaşımız. Evine göre değil de kendisi de çok iyi bir insan. Bir, iki, üç, Ve dört odalı. Bir tarafı balkon diye o oda sayıyorum onu mesela. Ben biraz PlayStation falan ha. Oynayayım. Sen oynamayı bilmiyorsun. Kurcalama. Neyse biz artık eve gidelim. Çünkü burada ben sıkılıyorum. Nedense küçük kızlar hiçbiri sıkılmıyor. Bu yani hiç konuşmuyor çoktan. Ben çok acıktım. Hiç konuşmuyor dedim. Bir konuşunca sesi başıma düşüyor. Bütün yemekleri yiyor ya. Yemesene. Burada makarna, makarna görmüştüm. Apar beni ora. Neyse arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor birazdan yani. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi biz bu çocuğumuzla yatacağız. Artık bugün bizimle kalacak. Annesinden izin aldık. Annesi de bize gelecekti. Akşam oldu sayılır dedim ve akşam oldu arkadaşlar. Annesi gelsin bir. Hepsinin, hepsinin ayrıca annesi var. Yani her bir kızın annesi ayrıydı. Ancak hangisini koymuştum ya? Annesi hangisiydi? Bulayım onu. E. Evet. Buldum da. Ay merhabalar. Kızlarımız nerede? Aa, benim kızım. Hep annesine çekmiş benim gibi siyah saçlı ama onunki çok koyu. Neyse, olur mu bana başka kıyafet veresiniz? Çünkü benim ım, kıyafetim erkek kıyafeti de salonda kimin nesi karışmış ondan. Tabii ki de olur. İstediğini getirebilirsin. Tamam.
Ee, ben hangisini seçeyim? Bu çok güzel. Bana yakıştı. Bu kıyafeti de ben başkasına vereyim. Ha, bugün olur mu sizde kalalım? Ve çok şirin olur bence. Evet ya, çocuklar e, bizimle yatsın. E, benimle e, bu yatsın. Benimle sen yat. E, benimle de sen yat. Biz bizim siz artık bizimle birlikte yatarsınız. Çok iyi olmaz mı? Bir dakika. Ben de yatayım. Ben de. Ben de yatayım. Bana yer yok. Burada var mı? <gasps> Burada nasıl oldu? Bir ben de girip yatsam iyi olurdu. Herkes yattı da. Neyse bir yatak. İsterseniz de ben yatak getireyim. Tamam. Arkadaşlar hepsi yattı. Ben bay bay yapıyorum. Bay bay arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Ben de artık girip yatayım.